Ben kimse üzülmesin diye bir sürü şeyden vazgeçtim. Kimse kırılmasın diye kendimi kırdım, paramparça ettim. Ama yok anne ya, değmezmiş. Melis bunların hiçbirine değmezmiş.
Ah ah Zeynep. Güzel kızım benim. Ben de çok hatalar yaptım. Başkalarını korumak için seni çok kırdım, çok incittim. Zeynep, affet beni annem, olur mu?
Anneciğim ya.
Zeynep. Hadi eve gidelim.
Gelemem.
Gelemem deme işte ya. Ben şimdi seni nasıl bırakıp gideyim buradan tek başıma? Hı?
Anneciğim ben de yanında kalmak istiyorum. Ben de dizine yatmak istiyorum. Bütün gece sana sarılmak istiyorum. Ama bu kadar şeyin üstüne bir de eve gelip yani gerçekten yapamam. Özür dilerim.
Özür dileme anneciğim, sen özür dilenecek bir şey yapmadın ki. Ama söz veriyorum sana, söz veriyorum. Ben bu işi en kısa sürede halledeceğim. Biz yine eskisi gibi beraber olacağız, tamam? Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Efendim?
Alo Zeynep. Aa, nasılsın?
İyiyim. Beni merak ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ee, ben sana söyleyecek bir şey bulamıyorum yani.
İyi, o zaman uzun uzun düşünün. Bolca vaktiniz var. Aklınıza bir şey gelirse o zaman ararsınız.
Aşkım kızım.
Zeynep'in eşyalarını topladım. Sen verirsin gidince.
Tamam.
Toplantıya gideceksin değil mi?
Hı hı.
Tamam, okulda görüşürüz o zaman.
Ya Melis. Ee, bu okuldaki olayı kim yaptı biliyor musun?
Bir fikrim yok. Hem ben nereden bilebilirim ki kimin yaptığını baba?
Yani her kim yaptıysa Zeynep'i rezil etmek için yapmış.
Acaba Zeynep'i rezil etmek için mi yapmış yoksa beni mi rezil etmek için yapmış? Bir düşün istersen.
Sahildeyim kas hayvanı. Seni bekliyorum. Eline ne oldu?
Hiç.
Kavga mı ettin?
Yok. Biraz kum torbasına yüklendim.
Kerem, ben bir salaklık yaptım. Sana geldim, yapamayacağım dedim. Sen her şeyi göze almıştın. Ona rağmen hayır dedim sana. Ne kadar büyük bir aptallık yaptığımın farkındayım şimdi.
Ne oldu sana?
Ne olduysa oldu, boş ver. Artık hiç kimsenin önemi yok bizden başka. Ne Melis'in ne de bir başkasının.
Peki Cihan Hoca'nın?
Onun da. Bak bazen hayattan öyle tokatlar yersin ki, ki ben alasını yedim. O yüzden artık başkaları için üzülmeyeceğiz. Başkaları için birbirimizden vazgeçmeyeceğiz. Biz yanlış bir şey yapmadık ki. Utanılacak bir şey de yapmadık. Tamam mı? Yani benim için tamam. Öyle işte.
Peki ne değişti?
Ben değiştim. Ama ne olduğunu sorma. Anlatırım, tamam mı?
Tamam. Zeynep, sen benim başıma gelen en güzel şeysin.
Yok artık. El ele gelmişler.
Melis gelecek mi acaba?
Hiçbir fikrim yok da. Bu ne ya?
Abi siz de benim gördüğümü görüyor musunuz şu anda?
Evet.
İyi çünkü ben delirmeye başladım düşünmüştüm de. Rahatladım şimdi bayağı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.